Hayatı tüm güzellikleriyle yaşamak isterseniz, mutluluğu ararsanız, suyu takip edin. Kendinizi doğanın güzelliğinde, tarihin izinde, yüzyıllar boyunca yetmişten fazla medeniyete ev sahipliği yapmış bir yerde, Düzce'de bulacaksınız. Düzce, Türkiye'nin iki büyük metropolü İstanbul ve Ankara'nın tam ortasında bir köprü. Kuzey İpek Yolu'nun eskimeyen ayak izi. Hititlerden Osmanlı'ya, tarihin en büyük devlet ve medeniyetlerinin ev sahipliği. Yaşamaya değer kent hayatı, büyüleyici coğrafyası, bereket dolu toprakları, çağlayan su kaynakları, kısacası yaşam için gerekli her şeyi bir araya getirmesiyle yüzyıllardır bir odak noktasıdır Düzce. Farklı güzelliklerin buluşma noktası Düzce'nin, Türkiye'nin en hızlı gelişime sahip turizm merkezi olmasının temelleri ise yıllar öncesine dayanmaktadır. Öyle ki Cumhuriyet'in ilk yıllarında sahil turizmin ilk geliştiği en eski turizm merkezimizdir Düzce. Ama burada daha da fazlası var. Topuk Yaylası'nın eşsiz doğasıyla güne başladığınızda, Melen Çayı'nın hırçın sularında heyecanı yaşadığınızda, Efteni Gölü'nden kuşlara selam verdiğinizde, Kardüz Yaylası'nın dört mevsim süren güzelliğini keşfettiğinizde, Konuralp Prusias ad Hypium Antik Kent'te tarihin izini sürdüğünüzde, Güneşin denize selam verdiği Akçakoca'nın masmavi sularında huzuru bulduğunuzda, yeşilin her tonunun içinde yaşamın tadını çıkardığınızda Düzce'desinizdir. Yüz ölçümünün yüzde ellisini ormanların oluşturduğu coğrafyası ile doya doya nefes alabileceğiniz eşsiz bir şehirdir Düzce. Şehrin sanayi ve ticari yatırımları da doğayı koruma hassasiyetiyle ilerlemiştir daima. Şehrin sanayi bölgeleri, içme suyu havzalarına ve doğal bitki örtüsüne zarar vermeyecek şekilde konumlandırılmıştır. Cam, ilaç, demir çelik, orman ürünleri ve tekstil gibi sanayi dallarının geliştiği Düzce, dördüncü derece teşvik bölgesi olmasıyla sanayi yatırımları anlamında her geçen gün daha da büyük adımlar atarken, ilde bulunan organize sanayi bölgeleri geniş teşvik olanaklarıyla kapısını yeni yatırımcılara açmaktadır. Bu ilerlemenin yanı sıra yıllardır olduğu gibi hayvancılık, tarım, ağırlıklı olarak fındık üretimi, arıcılık ve balıkçılık, şehir için önemli geçim kaynaklarıdır. Düzce, istikrarlı gelişimini her alanda hızla sürdürüyor. Sağlık ve çevre alanında bölgesel kalkınma odaklı misyon farklılaşması projesinin beş pilot yükseköğretim kurumlarından birisi olarak ilan edilen Düzce Üniversitesi, iki bin yirmi üç vizyonu ile geleceğe güçlü adımlarla ilerlemektedir. Burası Düzce. Yeşilin her tonunun hayat bulduğu Düzce. Eğer siz de kendinizi doğaya saygılı, kültürüne sahip çıkan, farklı kültürlerin eşsiz bir harmoni ile bir arada yaşadığı, güneşin denizden doğup denizden battığı ve saymakla bitmeyecek daha birçok güzelliğin kaynağı bir yerde bulmak istiyorsanız, suyu takip edin. Düzce ile buluşun.